Bugün sizlerle beraber Zoom üzerinden oda kurmayı göstereceğim. Zoom'a geliyoruz şimdi. Böyle bir tane hemen göstereyim olmayanlar için. Buraya geliyorsunuz Play Store'ya. Buraya Zoom, ya- Zoom yazıyorsunuz, çıkıyor. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra ise aç diyeceksiniz. Tamam, buraya geleceksiniz. Bir saniye. Ee, burada Sign in diyeceksiniz. Böyle ekran geldiyse burada kendinize göre bir şeyler seçeceksiniz. Google. Ben Google tercih ediyorum burada. Siz kendinize göre. Ve burada kimin üzerine kuracaksanız seçiyorsunuz. Kendime kuracağım şimdi. Böyle bir şey gelirse Launch Zoom diyeceksiniz. Kuruldu. Oda başlatacaksanız, bir saniye, yanlış girdim. Buraya geleceksiniz. Burada start diyeceksiniz. Şu an bağlıyorum. Diyeceksiniz, bitecek. Görüşürüz arkadaşlar.